Ses kaydını.
Frekans alıyorlar bir dakika.
Bir dakika.
Velider'le birlikte bir işbirliği yaparak okullar kapanmadan hemen 2 hafta önce bir deneme yaptık. Ne yazık ki ben hep şunu söylüyorum, bu ülkedeki yoksulluğu biz yaratmadık. Ama Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri olarak sosyal belediyecilik anlayışımızla bizler yerelde gerçekten vatandaşlarımıza, özellikle öğrencilerimize dokunan çalışmaları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bu kapsamda bir elin verdiğini diğeri görmemelidir diyerek bir çalışma başlattık. Şimdi Velider de burada, onlarla kısa bir süre sonra bir protokol yapacağız. Öğrencilerimiz gerçekten yeteri kadar beslenemedikleri için, belki de okullarda yemek yiyemedikleri için devamsızlık sorunuyla karşı karşıyayız. Biz de Edirne Belediyesi olarak bu anlamda çalışmalar yaptık. Yeni dönemde de bu çalışmalarımızı devam edeceğiz. Ve bir şekilde öğrencilerimizin bu açıdan da yanına olmaya, Velider'le birlikte işbirliğiyle onlarla birlikte olmaya devam edeceğiz.
Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın hayallerini süsleyen şey bir Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, ikincisi de mülakatlarla öğretmenleri elemek. Her ikisi için de Danıştay'da yürütmeyi durdurma için başvuruda bulunduk. Onlara devam ediyoruz. Bakanlığın önünde açıklamalar yaptık. Boğaziçi Üniversitesi'nde ODTÜ'de soruna dikkat çeken açıklamalar yaptık. Dolayısıyla hukuksal platformda da sahada da bunları yürütmeye devam ediyoruz. Çünkü eğitim hepimizin sorunu ve her yaş kesiminden, her toplumsal kesimden insan.